Şahikacığım ışıldıyorsun, elbise yıkılıyor.
Teşekkür ederim.
Özlemiş misin bu elbise giymeyi?
Ya çok da özlememişim aslında.
Rahattınız.
Giymesi çıkarması bile uzun sürüyor ama şartlara alışmaya çalışıyorum şu anda.
Evet. Ne oldu kız? Niye güldünüz? Hani şu konuda neye güldünüz? Çok merak ediyorum. Giymesi, çıkarması uzun sürüyor. Ya Allah. Ey Allah ya. Rahattınız orada değil mi? Tişört, şort.
Tabii bir tişört, bir şort, işte 3,5 ay.
Özlüyor musun?
Neyi? Şortumu mu? <laughs> Tişörtümü. <laughs>
Şortunu özler mi insan? Özler vallahi.
Yani yaklaşamıyorum, öyle bir kokuyor ki hatıra olsun diye yanımda getirdim ama çıkartamadım valizden yani.
<laughs> Yanında yedin mi? Mükemmel performanslar gösterdin. Önce su oyunlarında karaya çıkartmamak lazım seni.
Su oyunlarında demek istedin herhalde.
Ama su oyunlarında harikaydın. Hepsini konuşacağız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Alkışlarla Şahika'yı yerine alalım. Gel. Şöyle otur şöyle. Ve bugün yeni şarkılarıyla, güzel performansıyla bir dünya güzeli kızımız daha ağırlıyoruz burada. Alkışlarla Atiye geliyor. Oh, biraz terliyim, kusura bakma.
Ben de öyleyim.
Ağzına sağlık. Harika.
<laughs> Aa!
Nasıl gidiyor hayat?
Çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Özlemiş misin Beyaz Show stüdyosunu?
Çok özledim seni, stüdyoyu, her şeyi. Çok uzun bir zaman oldu.
Evet.
Çok mutluyum şu anda.
Ama çok iyisin, formunu korumuşsun, harikasın.
Yani.
Baba yazmaya devam ediyor mu?
<laughs> Beraber evet, şu anda yeni bir albüm yapıyoruz.
Evet.
O yüzden biraz uzak kaldım ekranlardan.
Ama bu parça da önemli parçadır. Bülent Hanım'dan izin alındı mı Bülent Ersoy'dan?
Aldık aldık, evet.
Aldınız mı?
Çok da beğendiğini söyledi. Öyle duydum yani.
Bülent Ersoy'a, divamıza, buradan büyük sanat güneşine.
<laughs>
Evet. Selamlarımızı iletelim. Gel. Gel otur nasıl istiyorsan gel.
Merhaba.
Gel otur. Efendim bir çok güzel hanımlar bugün bizlerle beraber. Sizlerden güzel olmasınlar. Ama bir de kainat güzelimiz, dünya güzelimiz, yanlış söylemeyeyim, var aramızda. Alkışlarla yeni filmiyle Azra Akın geliyor efendim. <laughs> Şimdi çok enteresan bir şey.
<laughs>
Bizim için enteresan. Siz belki takip ettiniz etmediniz bilmiyoruz.
Merhaba.
Azra Akın'ın kaçıncı Beyaz Şov'u? İlk.
İlk.
Daha ilk defa mı Beyaz Show'a geliyorsun?
<laughs> Ben de inanamıyorum.
Kaç sene oldu sen? Dünya güzeli mi, kainat güzeli mi oldun?
Dünya güzeli.
Gel sen her şey olur bundan da yani hani dünya kainat diye ayırmıyoruz da.
2002'de. <laughs>
O gün de mi gelmedin sen bizim programa ya?
2000. Gelemedik. Ya da bizim aklımıza mı gelmedi anlamıyorum. <laughs>
Artık başlamış bulunduk, yapacak bir şey yok.
Canım benim, canım evleniyor. Allah sizi. Allah sizi. <laughs> Allah. Peki film nasıl oldu? Konuşacağız şimdi gerçi de.
Konuşalım.
Güzel. Her şey mümkün değil mi?
Keyifle. Her şey mümkün.
Her şey mümkün.
<laughs>
Çok güzel bir film, çok güzel bir ekip. Onların da sohbetini yapacağız. Gel otur hemen.
Tabii ki.
Bak vakti daha fazla harcamayalım.
Tabii ki şöyle geçin. Tamam. <laughs> Merhaba, merhaba.
Çünkü ne diyeyim bu adam için, ne diyelim yani?
Aynen öyle, iyiyim. Teşekkür ederim.
Büyük adam, büyük. Büyük adam, kabul edelim. Büyük adam geliyor. Yani vallahi orkestrasıyla, arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla olsun. Onlar da pırlanta gibi. Pırlanta gibi. Ben sesi mesi yaptığı şarkıları da geçtim. Vallahi pırlanta gibi bir adam geliyor. Hakan Altun geliyor. Harika. Harika şarkı. Bence şu anda ezberlenmiştir şarkı.
Bilmiyorum ama daha dün çıktı.
Bakalım. Bakalım. Ben ezberledim vallahi bak gerçekten de. Gidemezsin bir adım uzağa bile bile düştüm bu tuzağa, ne aşkımı ne de beni bırakıp gidemezsin. Gidemezsin. Ya bırak yalan yanlış şeyler söyleyip durmayın. Herkes bir yerinden söylüyor. Düştüm bu buzağa, tuzağa buzağa diye. Gel kardeşim gel, alkışlarla bütün konuklarımıza. Gel böyle, gel böyle. Bak alçak gönül hemen gördün mü bak işte. Hemen gidiyor en dibe oturuyor. Sana ulan ne adamsın. Sana burayı ayırmadım. Tabii ki orayı ayırdım sana, otur diye. Gel gel şuraya gel, hanımların ortasına. Öyle olur mu abi? Gel şöyle gel. Gel şöyle. Vay arkadaş çok güzel parça. Bir toplu bir alkış alalım herkese şöyle. Çok güzel parça. Bu parçalara biz Avrupa turnelerinde yollarda çalışmıştık. Heh, al mikrofonunu da abi.
Herkese iyi akşamlar. Çok mutluyum Beyazıt'la yan yana geldiğim için. Çünkü bu şarkıları gerçekten Avrupa turnesinde ben Beyazıt'la paylaşmıştım yeni albüm çıkacak diye.
Evet ya vallahi otobüste ne söylemiştik ya, ne çalmıştık söylemiştik vallahi.
Dün çıktı işte. Otobüste ne güzel, ne güzel söylemiştin. Sen çok güzel şarkılar söylüyordun.
Harika.
Evet, ciddi söylüyorum, çok keyifliydi.
Estağfurullah, sağ ol, teşekkür ederim.
Şu an burada olduğum için çok mutluyum.
Yani <laughs>
Herkese selam.
ya senin ses tonundaki yaşanmışlığı yerim ben ya. Çok acayip değil mi ya adamın ses tonu? Beyazıt'la yan yana gelmekten çok mutluyum.
Çok güzel, çok nezih.
Avrupa turnesinde ne güzel şarkılar söylüyorduk değil mi Beyazıt? Ay Allah'ım ya. Ne yapıyorsun kızım? Anlat bakalım.
İyiyim, çok iyiyim, iyiyim. Görüşmeyeli.
Allah iki ses tonunun yan yana. Evet, kedi oturtturduk yanına. Ne yapıyorsun diye.
Ne yapıyorsunuz? Söyle, anlat.
Ne yapıyoruz? İşte yeni albüm yapıyoruz şu anda İskender Paydaş'la.
Evet.
Ondan sonra evet.
Şovlar da var içinde albümün. Var mı yoksa bugün bize yapacağın albümde var mı yok mu?
Bugün çok özel bir şov hazırladık.
Harika.
Perküsif, ritmik, çok yani özel müzisyenlerle çalışılmış. Benim perküsyon hocam da var, Erol Sebepçi.
Evet.
O yazdı bu kompozisyonu.
Bu arada albümü buradan gösterelim hemen.
Ve hayır, bu benim albümüm değil.
Atiye'nin albümü değil. Atiye'nin albümü değil. Bu ne? Bu ne? Atiye maazallah bu albüm.
Bu Maazallah, evet, bu Maazallah'ın olduğu albüm, bu bir compilation albümü.
Tamam.
Çıkış şarkısı Maazallah oldu ve burada bir sürü yabancı şarkılar var çok sevilen.
Tamam, hiçbir şey anlamadım ama yani herhalde bir şey var içinde.
Benim 3 sene
Sana ait bir şey var içinde değil mi?
Maazallah bu albümde var ama ben 3-4 senedir herhalde albüm yapmıyorum.
Ha var peki.
Hep çok fazla single yaptım. Ve çok fazla şarkım birikti. Dolayısıyla artık albüm yapma zamanı geldi diye düşünüyorum.
Evet.
Ve bu albümün özelliği darbukayı kendim çalacağım.
Albümde Darbukayı kendin çalacaksın.
Evet, evet.
Bak çok acayip, acayip şovları vardır kendisinin.
<laughs> Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.